Minecraft nasıl bitirilir? Skailbour stiliyle. O zaman başlayalım. Minecraft'ı bitirmek için survival dünyası açmanız lazımdır ve birinci adım bu. Tamamdır, dünyanız oluşturuldu. Şimdi yapmanız gereken şey ne? Bir madene gidin. Ancak burası o kadar da derin bir maden değilmiş. Birazcık hile yapmam gerekecek. Bunu siz yapmayın. Ben eğitici olarak gösteriyorum. Güzel bir maden bulduktan sonra böyle e, geniş bir maden olması lazım. Suyu kapatın. Kapatmanıza da gerek yok da obsidian'i sonra kazın. Önemli detay, obsidian'i kazmak için diamond pickaxe lazım. Yani elmas kazmayla kazmanız lazım. Ben şu an creative'deyim de. Survival'da o, o oynuyorsanız yani elmas kazmayla kazmanız zorunludur. Onun dışında hiçbir kazma kazmıyor. Şu yeni gelen netherite kazma dışında netherite kazma için elmas gerekiyor falan. Ya da kazmak istemiyorsanız, oyunu böyle speedrun yap yapmak istiyorsanız yani şöyle bir alan bulmanız lazım. dört blokluk, tamam mı? Şu bloğu atalım daha basit anlatmak için. Hatta şöyle kazabilirim etrafı da. Şuraya koyuyoruz bloğumuzu. Suyumuzu alalım. Bucket'ımızı alalım. Suyu ke- kenara koyduktan sonra bunu kırıyoruz. Sonra suyumuzu alabiliriz. üç blok yukarı. Böyle L şekli gibi. Buraya da aynısı. Bu arkadakileri kapatabilirsiniz daha güvenli olmasını istiyorsanız eğer, suyun etrafa yayılmasını istemiyorsanız yani. Sonra suyumuzu koyuyoruz. Ondan sonra yapmanız gereken sadece etrafını böyle lavla kapatmak ve direkt obsidiyene dönüşüyor yani ve portalınız hazır. Peki o portalla ne yapacağız? Nether'a gideceğiz, tamam mı? Nether'da bir alternatif boyut, alternatif evren nasıl demek istiyorsanız ve bildiğiniz cehennem. Portalı da böyle çakmakla yakabilirsiniz ve e, Nether'a gitmiş olacağız. Şimdiki amacınız Nether'da iki saat dolaşıp bir kale bulmak. Kaleler böyle görünecektir. Kalelerin düzgün böyle çıktığı bir ortam yok. Yani sizin sadece yapmanız gereken etrafı dolaşıp onları bulmaya çalışmak. Aynı zamanda bulmaya çalışırken şu Piglin kardeşlerle e, takas yapabilirsiniz. Takas da altın ingotlarla oluyor. Bunları ya sağ tıkla e, verebilirsiniz onlara ya da şöyle attığınız zaman da e, alacaktır onları da. Mesela attığım bir çocuk çalacak da. Böyle size e, itemlar veriyor. Neden bunu yapmanız gerekiyor? Tabii ki de e, Ender Pearl almak için. Ender Pearl de şu şöyle görünüyordur. Tabii bulabilirsem. Ben mouse'umun ayarlarıyla oynadım. Şöyle biraz kayıyor. Ender Pearl'leri toplamanız lazım oyunu bitirmek için. Şimdi kale bulmak için ben hile yapacağım. Locate e, Fortress. Onlara tıkladığımda ışınlanırım. Bu survival'da yapılmıyor eğer survival'da oynuyorsanız. Tamamdır. Kalemizi bulduk ve şimdiki amacınız şu Blaze'leri öldürmek. Hepsini katletin. Önüne, önünüze çıkan her şeyi öldürün. Okey. En e, iyi öldürme te- en en iyi öldürme tekniği baltadır. Baltayla iki kritikal vuruşla onları öldürmüş oluyorsunuz. Taş balta, demir balta, elmas balta fark etmez. Hepsi aynı damage veriyor diye biliyorum. dokuz attack damage böyle.
Critical atakta böyle zıplayarak düşerken vurduğunuz ataktır. Şimdi Blaze'ler öldükten sonra bu Blaze çubuklarını düşüyorlardır. Bundan e, en az altı tane gerekli. Ancak ben güvenli olmak için yedi sekiz tane topluyorum. Ve Blaze'ler en çok şu görmüş olduğunuz Blaze spawner'larda çıkıyor. Yani bunun etrafında beklerseniz böyle beş yüz tane Blaze spawnlanacaktır. Ama dikkat edin çünkü sizi yakabilir. Şimdi bütün trade'lerinizi yap-, yaptınız. Buradan Ender Pearl'ınızı aldınız. Blaze çubuklarınızı aldınız. Peki bunlarla ne yapacaksınız? Blaze çubuklarınızı crafting table'a koyuyorsunuz. Crafting table'da bulabilirsem. Boom. Bunları buraya koyduktan sonra Blaze Powder, yani Blaze tozu ortaya çıkıyor. Bunu envanterinizde birleştirebilirsiniz. Tabii ben creative'deyim, doğru. Bunu sürüklüyorsunuz ve Ender Pearl'lerle birleştiriyorsunuz ve Ender gözü oluyor. Sonra Ender gözünü öyle atıyorsunuz sağ, sağ klikle ve buraya gidiyormuş. Tamam. Onun e, patlama olasılığı var. Ancak çoğu zaman düşürüyor böyle. Mesela tekrar bir atalım böyle. Tekrar atmayın siz. Bu baya yani nadir bir şey olduğu için. Görmüş olduğunuz üzere bazen düşürüyor, bazen yok olabiliyor. Bu yüzden nadir kullanmanızı öneririm. Şimdi bu nereye gösteriyor? Bu End kalesini gösteriyor. End kalesi mi denir bilmiyorum da zindan deniliyordu galiba, değil mi? End şey. Aynen. Ortalama F, F üçe basacak olursanız şöyle koordinatlarınız çıkacaktır. Ortalama buradan bin beş yüz civarı blok gitmeniz lazım bu direksiyonda. Direksiyon mu oluyor? Ben direction. İngilizce, Türkçe karıştırdım. Bu yönde gitmeniz lazım bin beş yüz blok civarı. Tabii ben bunu da hileyle yapacağım. Stronghold. Tamam, İngilizcesi de böyle deniliyormuş. Bakalım bin üç yüz blok ötedeymiş görmüş olduğunuz üzere. Buna tıkladığımda ışınlanıyorum da siz ışınlanamazsınız çünkü survival'da oynuyorsunuz. <laughs> Şimdi zindana geldiniz demek ki. Ee, burada tekrar atıyorsunuz ve aşağı indiğini gördüğünüz zaman artık aşağı kazabilirsiniz demektir. Burada bir taktik daha vereceğim. Ancak facecam'den görünmüyor galiba. Onu bir kaydırayım. Tamamdır. F üçe tekrar basalım. Burada chunk'ı gör-, görüyorsunuz. Chunk yazıyor burada. Ee, editlerken göstereyim. Orada dört dört yapmanız lazım. Nasıl oluyor? Hiç denemedim ben de var ya hayatımda. dört dört. Aynen. Tam olarak burada kazarsanız kesin olarak, e, End kalesinin, yani zindanın orada çıkacaksınızdır. Ve evet, görmüş olduğunuz üzere böyle tam ortasından düştük. Azıcık daha geriden kazabilirsiniz. Zindan eğer yani kesin olarak böyle düşmek istiyorsanız buradan kazabilirsiniz, e, diye göstermek istedim yani. Şimdi ikinci amacınız portalı bulmak. Burada da bir portal var ancak bu Nether portalından farklı. Bu herhangi bir odada olabilir. Bazı odalar hatta gizli oluyor. Şöyle yanlara falan da ka-, kazıyım böyle, bazen çıkıyor çünkü. Ama büyük bir yermiş ya burası. Baksanıza. Heh, bulduk. Portal odası da böyle görünecektir. Bazen içinde portal, e, kutularında diyeyim, ne bileyim, e, bir tane göz hazır koyulu olmuş oluyor. Yani bütün gözlerinizi böyle koymanıza gerek yok. Burada silverfish spawner oluyor. Bunu kırmanızı öneririm. Çok sinir bozucu böyle fare gibi şeyler spawnlıyor. Hatta duvarı da kapatalım böyle gelemesin. Şimdiki amacınız buradaki şeyleri doldurmak. Ve böyle havalı bir ses çıkartarak açılıyor. Bu portal görmüş olduğunuz Nether portalından farklı çünkü bu bizi End boyutuna götürüyor. End'de böyle obsidian platformun üstüne doğmuş olacaksınızdır. Böyle kazarak yukarı çıkabilirsiniz. Bazen böyle boşlukta falan oluyor obsidian platform, bazen yer altında benim doğduğum yerdeki gibi. O fark etmez. Şimdiki yapmanız şey, yapmanız gereken şey üstte görüyorsunuz Ender Dragon yazıyor. Onu öldürmek. Yani bir ejderha öldüreceksiniz. Bu arada ben facecam'i düzelttim. <laughs> Ben hiç öyle alışkın değilim ya yanda durmasına falan. Şimdiki amacınız şöyle görmüş olduğunuz kristaller var. Hatta yakından göstereyim. Ancak çok yaklaşmanızı öneririm çünkü eğer tıklarsanız patlar. Hatta survival'da, neyse survival'da göstermeyeyim, <laughs> ölürüm direkt. Video biter. Bu arada bir e, ipucu da Enderman'lerin gözlerine sakın bakmayın. Bunu F üç B yaparak görebilirsiniz daha çok. Hangi yönde bakıyor diye. Mesela şöyle baksam kız, kızmaz herhalde. Değil mi? Aynen. Ancak gözlerinin baktığı yönde böyle bakacak olursanız böyle kızacaktır. Bu arada creative'de olduğum için kızmıyor olabilir. Yani siz hiç kafasına bakmayın daha doğrusu. Şimdiki amacınız kristalleri patlatmak. Bunun için yay kullanabilirsiniz. Ok ve yay kullanarak böyle onları ateş ettiğiniz zaman patlayacaktır. Hepsini patlattık diyelim. Ejderha bazen böyle ortaya geliyor. Ortaya geldiği zaman da e, bu buraya geçip böyle baltanızı falan çıkartıp, hatta bulabilirsem aynen. Ejderha size burada zarar veremeyecektir büyük ihtimalle. Ejderhanıza, ejderhanızı diyorum, ejderhaya böyle zarar verebilirsiniz. Ancak bunun için bütün kristalleri patlatmanız lazım ve bazıları görmüş olduğunuz üzere böyle hapishane odasının içinde gibi böyle cage, cage'in içinde falan, böyle kafesin içinde. Bir kısa yolu daha var ejderhayı öldürmek için. Biraz tehlikeli. Ben düzgün yapamıyorum. Siz yani ya- yapabilirseniz yapın. Ancak yani ben hiç düzgün yapabilen birisi değilim. Ve onun için yatakları kullanacağız. Yatakları neden kullanacağız? Çünkü normal boyut dışında hiçbir yerde uyuyamıyorsunuz. Mesela Nether'da uyumaya çalıştığınız zaman şu oluyor. Patlıyor. Yani bunları T N T olarak kullanacağız. Yine F üç B yapalım. Hitbox'lar görünsün böyle. Bakalım ejderha ortaya geldiği zaman patlatmayı deneyelim yatakları. Geliyor mu? Bu tekniğin adı da one cycle olarak geçiyor bu arada. İnternetten araştırmak isteyenler varsa yani. Ejderha bazen böyle arada sırada böyle iki dakika ve on dakika arası, e, sürelerde galiba ortaya falan geliyordu. Ortaya geldiği zaman da biz bu yatakları patlatacağız. Aynen. Düzgün yapamıyorum, sadece bir göstermek için.
Hiçbir kristal, yani kristallerin bazıları patlanacak. Kristaller çok da e, önemli değil çünkü bu direkt öldürüyor ejderhayı ve yapabilirseniz yani yapın, daha kullanışlı bir çözüm e, yöntemidir. One cycle'la ejderhayı öldürmek. Ve böylece oyunu bitirmiş oluyorsunuz. Bu ejderha yumurtasını da alabilirsiniz. Bunu ben böyle direkt orta tık tıkla alayım. Ancak normal olarak alma seçeneği şöyledir. Böyle bir yer yapıyorsunuz. Buraya yatak ya da yarım blok şeklinde bir şey koyabilirsiniz ve böyle ejderha yumurtasını düşürecektir. Çünkü ejderha yumurtası almaya çalıştığınız zaman direkt böyle ışınlanıyor bir yerlere. Ben creative'de olduğum için direkt kırdım onu da. Experience'ımızı da alalım ejderhanın düşürdüğü. Ve şimdi oyun burada bitiyor ancak sizin maceranız burada bitiyor anlamına gelmiyor. Şurada görmüş olduğunuz üzere başka bir portal daha açıldı ve buraya böyle çıkabilirsiniz. Mesela merdiven yaptınız diyelim. İçine Ender Pearl atarsanız End'in geri kalanını görebilirsiniz. Geri kalanını böyle görmenize gerek yok. Direkt böyle boşluğa falan da böyle ne bileyim köprü yapacaksanız da böyle yeterince gittiğiniz zaman da End'in geri kalanını görmüş olacaksınızdır. Konumuz öyle alakalı değildi. Konumuz oyunu bitirmekle alakalıydı ve oyunu böyle bitirirsiniz yani. Ve evet, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla bunun gibi video için aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olursanız o zaman görüşürüz.